Eskiden şu idare ışık verirdi. İdareler içine kazağı doldurur da.
He.
Onu tuttu hoca. Bu mazı gıcılamıyor diye o mazıyı çağırttık. Evde vardı bir taze mazı. Onu dağıttım. Onu dağıttım. Arabayı düzeni verdik, altına verdik arabanın o şeyi, tekerleri. Sapa gittik. Sapa gittik. O Topaktaş denen mevkide bir tarla var. Oradan bir adam ahırlı bir araba yükledik ha.
Hadi tarlaya. Gece yarısı.
Ha.
Ha.
Arabaya yükledik. Yürüttük, hiç ses yok. Ee, ah dedi Veysel Hoca. Bunu da sokak abi dedi, köye varırsın dedi. O gıcılar gıcılar dedi. Hani o alıştı orayı, yatağa alıştı. E, suyu dereye geçtik, yol düzeldi, arabada gıcılamaya başladı.
Yavaş yavaş ama.
Babam diyor ki, aha gıcılayacak abi diyor. Gıcılayacak, gıcılayacak Veysel. Babam da sergi yanında yatıyordu, dışarıda sergimiz var. Unlu mu artık, bulgur muydu neyse. Orada dışarıda yatıyordu. Arabanın sesini dinlemiş de bizim olduğumuzu bilmiyor.
He.
Arabayı getirdik, harmana ağladık. Kömüşleri içeriye vurduk, mandaları yattırdık, bağladık yerine hayvanları. Biz de yattık. Babam sergiden kalmış ki daha biz sapa gitmemişik. Bağırmaya başladı, anam ayırslanıyor, bunları niye kaldırmadı, bu zamana saptı kalır mı? Daha güneş müneş de çağırmadı dedi, daha erken de o zamanki işler böyleydi. Herif, herif dedi, onlar bu hiç yatmadı dedi. Ne oldular dedi. Yemine kanı yaptılar, sapa gittiler, saptan geldiler de yatıyorlar dedi.
Hı hı.
O gıcırlayan araba bizim miymiş dedi, kayıp kayboldu. Harmana gitmiş, bakmış ki araba dağ gibi. En azından bir o zaman yeni modası kıyak yüklerdik, iyice yüklerdik. Süslüyordu. Ki yerde ancak diyor ki, bu türküler bunu nasıl getirmişler, bunu mal getirir mi ya diyor.
Bak.
He. Dedenle bir işlerimiz vardı hoca.
Ne güzel hatıra olarak yad ediyoruz şimdi bak.
Daha onun iki şeyini daha anlatayım. Armutlu'da Emrete adını veren tarlada arpa ektiydik oraya. Altı yığın yığdıydık. Altı tane yığın yaptıydık. Biz onları birer arabalık hicabına yaptık. Ekin kurtuldu. Babam dedi ki gidin ben dedi öküzlerle divanı süreyim dedi. Harmanda divan sürüyor. Gidin arpayı getirin orada sulak var dedi, yedirirler dedi. Sapa gittik. Yanımdaki bilmiyorum ki gazi miydi o zaman. Yine hoca mıydı? Herhal gaziydi. Bir yığın yükledik. Araba tam dediğim gibi dolmadı. Öbürüne çektik, onu da yükleyince tam iyice bir araba oldu ha. Altı yığın. Üç dönüm döndük, altı yığın geldi. İkişer ikişer yükledik. Köye gelişinde babam diyor ki, lan diyor ama yığınlarınız da katıymış ha diyor maşallah diyor.
Tek yığın belliyor ya.
Ha.
İki sene yüklediğimizi ne bilsiniz, ben de söylemiyorum.
Dedem tek yığın belliyor. Bunlar iki yığın atıyor.
Hayvanlar için
Ertesi gün oldu, kan kan, kan.
dede hayvanlar için mi şey yapıyor?
Daha şafak attı, çattı işte.
Zevkleniyor bayağı. Arpa katıymış diyor.
Ne?
Hı.
Dedim o üçünü de atırın. Ya yoktu baba dedi. On altı diyordu bana dedi. Baba ikişer sene yükledik dedi. Aman bir kızdı bana, bir kızdı.
<laughs> Adamı hayal kırıklığına uğratmışlar adamı.
Baba ikiye bölmedik ya dedim, getirdik, bir tane yeri getirdik daha. Öyle kızdı, bağırdı, çağırdı.
E, sevinmesi lazım. Niye kızıyor?
Şimdi yığınları katı belliyor abi.